Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz V I P Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi bir M S Ü sınavına giren öğrencilerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bu videomda bu sınavda çıkan soruları değerlendireceğiz ve iki bin yirmi bir Y K S sınavındaki beklentilerimizden bahsedeceğiz. Bunun dışında başlamış olduğumuz A Y T kampında önümüzdeki hafta neler yapmamız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğiz. Son zamanlara doğru yaklaştık. Unutulan konular var. Unutulan konular nasıl hatırlanacak? Nasıl hatırlanması gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü birçoğunuzun şu duyguda olduğunu biliyorum. Hocam bir sürü konu çalıştım ama sanki hiçbir şey bilmiyorum. Yani sanki hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Dolayısıyla bunlarla ilgili sizlere bazı ipuçları, bazı yorumlar yapacağım. Bir de önümüzdeki hafta okullarımızda sınavlar yapılacak. Bununla da ilgili biraz konuşuruz. Şimdi birinci konumuz iki bin yirmi bir M S Ü sınavı nasıldı? Genel olarak nasıldı? Fizik adına nasıldı? Bunları değerlendireceğiz. Ben sınava girmediğim için sınavda çıkan soruları hepsini tek tek görmedim. Ancak bana gelen öğrencilerimden gelen yorumlardan yola çıkarak söylüyorum size. Çünkü bana öğrencilerim sınavda ne tarz soru geldikleriyle ilgili, e, bilgiler verdi. Dolayısıyla sınavla ilgili şunu söyleyebilirim. Kesinlikle beklediğimiz zorlukta bir sınavdı. Beklediğimiz zorluk neydi peki? Her hafta söylediğim, her hafta yaptığımız rehberlik videolarında sizlere hep ne söyledim? Arkadaşlar dedim, sınavda çok zor sorular beklemeyin dedim. Sınavda bir iki tane zor soru ya geliyor ya da gelmiyor dedim. Dolayısıyla genel olarak bütün konuları bilin, sınavda başarılı olacaksınız dedim. Önemli olan sınavdaki bütün sorulara dokunabilmektir dedim. Yani süre sorunu yine öğrencilerin en büyük problemiydi. Birçok öğrencimiz Türkçe sorularında aşırı vakit kaybettiklerini söylediler. Matematiğin genel olarak kolay olduğunu söylediler. Fen alanında da fizikten zorlandıklarını, yani fiziğin kimya ve biyolojiye göre daha eleyici düzeyde olduğunu bana söylediler. Şimdi arkadaşlar sınavda gelen soruların konularını hatırlayalım. Adezyon ve kohezyonla ilgili bir soru geldi. Yani madde ve özellikleriyle ilgili bir soru geldi. Optikten kırılmayla ilgili bir soru geldi. Bakın, optik madde ve özellikleri. Dalgalardan bir tane enerjinin taşınmasıyla ilgili bir soru geldi.
Elektrikten bir tane soru geldi. Bakın optik, elektrik, dalgalar kesin. Yani T Y T sınavında kesinlikle soru geliyor. Optik, elektrik, dalgalar, madde ve özelliklerinden adezyon ve kohezyon. Bir tane basınç sorusu geldi. Basınç sorusu genelde ne deriz? İşte e, sınavlarda çok basınç sorusu gelmiyor falan deriz. Hatta birçok öğrenci hocam ben basınca çalışmasam olur mu? Ben ne diyorum? Hiçbir konuyu elemeyin. Bu büyük bir risk. Çünkü sizin müfredatınızda olan bir konudan soru gelmeyecek diye bir şey söyleyemeyiz. Ne diyorum her zaman? Az da olsa. Bakın az da olsa bütün konuları çalış. Yani genel olarak soruları çöz. Zor soruları çözemesen de fazla dert etme. Sınavda çok zor soru gelmiyor. Hadi bir tane zor soru geldi diyelim. Sen de onu yapma. Yani genel olarak başarılı olduktan sonra birkaç tane soru çözmemenin ne önemi var? Hiçbir önemi yok. Tekrar sınava dönelim. Elektrik dedik, optik dedik, dalgalar dedik, adezyon, kohezyon dedik. Basınçla ilgili bir tane soru geldi. İç enerjiyle yani ısı sıcaklık genleşme ile ilgili bir tane soru geldi. Bir tane de sürtünme kuvveti ile ilgili her sene soruyorlar zaten. Kuvvet hareket konusunun banko sorusu sürtünmeli sorulardır. Bunlardan soru geldi. Ve sorular çözülebilir zorluktaydı. Yani ağam şahım zor bir soru gerçekten yoktu. Arkadaşlar bakın. Şimdi hepimiz bildiğimiz gibi bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Dolayısıyla Ö S Y M de bunun farkında. Onlar farklı bir dünyada yaşamıyorlar. Onlar da bunun farkında. Dersler uzaktan eğitimle götürülüyor. Dolayısıyla sizlere çok eleyici sorular gelmeyecek. iki bin yirmi bir Y K S sınavında çok zor sorular gelmeyecek. Ancak soruların sizi elemesi için çok zor olmasına gerek yok. Bakın fizik soruları için söylüyorum. Bir soru zor olmasa da sen o konunun kazanımlarına eğer iyi bir şekilde hakim değilsen yanlış yapabilirsin. Çok rahat bir şekilde yanlış yapabilirsin. İç enerjiyi, sıcaklığı, ısıyı, bu kavramları doğru öğrenmediysen, bu kavramları birbirine karıştırıyorsan en basit soruyu bile gerçekten yanlış yapabilirsin. O yüzden diyorum ki sizlere sınava iki buçuk ay ne kadar süre kaldı tam olarak? Yani bugün Nisan, e, Nisan'ın başı sayalım. Nisan ayı, Mayıs ayı ve Haziran'dan da belirli bir süre. Yani iki buçuk ay diyelim. Üç aydan biraz az kaldı çünkü.
Böyle bir sürede oturup bir sürü konuya derinleme çalışamazsınız. Artık konuları hızlı bir şekilde bitirme vaktine geldik. Yani gerekirse bir videodan, gerekirse de o videoyu belirli bir hıza ulaştırarak o konuyu bitir. Yani hiç bitirmemekten bin kat iyidir. Bakın on ikinci sınıfın son konuları. Hangi konular? Büyük patlama, atom modelleri, radyoaktivite, atom altı parçacıklar, fotoelektrik, Compton, siyah cisim ışıması, nanoteknoloji, süper iletkenler, yarı iletkenler arkadaşlar, görüntüleme teknolojileri, bunların hepsi sözel konular. İnanın bunlarla ilgili doğru düzgün soru dahi çözmeseniz, sadece kanaldaki videoları dahi bitirseniz karşınıza gelecek soruları doğru çözeceksiniz. Ya bu kadar eminim. Ya o yüzden artık şu zor soru bankalarını falan bir vazgeçin. Bakın bunlardan bir vazgeçin. Öğrencilerde genel bir algı var. İşte bu kitap kolay. Ben bunu çözsem bile bana bu hiçbir şey katmaz. Bak hiçbir kitap için bunu söyleyemeyiz. Az ya da çok her kitap sana bir şeyler katar. Ha, bazı kitaplar ekstra kastırıyor. Gerek yok arkadaşlar. Açık söylüyorum, gerek yok. Bazı denemeler ekstra kastırıyor. Moralinizi bozmayın. Genel olarak ayakta kalmaya çalışın ve genel olarak motivasyonunuzu yüksek tutmaya çalışın. Süreyi iyi değerlendirin. Bir soruda fazla vakit ayırmayın. Yani matematikten bir soruyu doğru çözdün diye sana madalya vermeyecekler. Dolayısıyla beş dakikanı altı dakikanı ayırıp bir soruyu doğru çözsen de eğer sınavda yetiştiremediğin sorular varsa bir önemi yok. Çünkü belki de o altı dakikada dört tane başka soru çözecektin. E, dolayısıyla sınavda turlama taktiği çok önemli. Soruların üzerine gitmemek, soruyu çözene kadar uğraşmamak. Ya böyle bir şey yok. Yani tamam, ben size her gördüğünüz soruyu hemen geçin demiyorum. Ama soruya bir denersin. Baktın denediğin yoldan çıkmadı mı? Vazgeç ve direkt geç o soruyu. Daha sonra sınavı bitir. Genel olarak sınavını bitir. Yarım saat falan bir süre kalır zaten bu şekilde ilerlersen. O yarım saat kalan sürede de o boş bıraktığın, artık on tane mi yirmi tane mi boş bıraktığın bütün sorulara dokunmaya çalış. Genel olarak taktiğiniz bu olmalı. Şimdi gelelim unutma mevzusuna. Arkadaşlar bakın, öğrencilerimizin en büyük problemlerinden birisi budur. Öğrendiği konuları unutuyor. Aslında tamamen konuyu unutmuyor. Sadece bilgiler biraz e, bilinç altına doğru, yani biraz altlara iniyor. Bizim ufak bir tekrar yapmamız o bilgileri tekrar üste çıkartır. Yani bir konuyu baştan çalışıyor gibi zaman geçmez.
Peki ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Gençler, her hafta yaptığım rehberlik videolarında ben sizlere dedim ki eğer beni takip ettiyseniz her seferinde hatırlattım. Dedim ki arkadaşlar dedim, her konuyla ilgili bir sayfalık, bilemedin iki sayfalık özetiniz olsun dedim. Bak çok küçük bir özet dedim. Konunun böyle önemli noktalarına değinen bir özet. Bir sayfa ya da iki sayfa. Ha, iki sayfa nedir? Büyük konulardır. Mesela atışlar gibi uzun konularda iki sayfa. Ama sıvıların kaldırma kuvveti gibi konularda bir sayfa yeterli. Bu dediğimi yapanlar şimdi o kadar rahat ediyor ki ellerinde otuz beş kırk sayfalık konulara ait özetler var. Ve oturup inanın size yarım saat bir saatini ayırarak bütün fiziği gözden geçirebiliyor. E çünkü tek sayfada özetlediği için önemli noktalarını hatırlıyor ve genel olarak konuya hakim oluyor. Ha şimdi sizler bunu yapmamış olabilirsiniz. Yapmamışsanız ne yapacağız? Pes mi edeceğiz? E tabii ki hayır. Peki ne yapacağız? Bakın, deneme çözeceğiz. Denemeler üzerinden her yanlış yaptığımız konuyu gözden geçireceğiz. Mesela ısı sıcaklıkla ilgili bir hata mı yaptık? Isı sıcaklıkla ilgili o çözdüğümüz soru hangi kazanımı ölçüyorsa, bu bir iç enerjiyi mi ölçüyor? Bu termometre sorusunu mu ölçüyor? Gidip o bilgiyi tekrar edeceğiz. Yapmamız gereken bu. Bol bol deneme çözmek, bol bol soru çözmek ve sorulardan yapamadıklarımızı muhakkak cevabını öğrenmek. Başka çaresi gerçekten yok. Şimdi önümüzdeki süreçlerde ben kanalla sizlere bu tekrarları yaptırıcı videolar atmayı düşünüyorum. Bu konuyla da ilgili yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Ne yapacağız? Şimdi önce check-up'ların eksik olan videolarını hemen tamamlayacağım. Hızla. Yani bir hafta on gün içerisinde bunları tamamlamaya çalışacağım. Zaten üç dört tane video. Bunları tamamladıktan sonra şöyle bir planım var. Sizce nasıl olur? Mesela T Y T'yi tekrar ettiren üç dört tane video. A Y T'yi tekrar ettiren işte dört beş tane video. Yani bu videolar nasıl olacak? Mesela T Y T'yi tekrar ettiren birinci videoda işte, e, fizik bilimine giriş, kütle, öz kütle, adezyondur, kohezyondur, sıvıların kaldırma kuvveti, iç enerji. Yani fiziği böyle gruplandıracağım T Y T'lerini kendi içlerinde. Madde özellikleri, kuvvet hareket, optik, elektrik gibi şöyle dört beş gruba ayıracağım. Ve T Y T'yi bu dört beş tane videoyla güzel bir şekilde sorular üzerinden tekrar etmeyi düşünüyorum.
Daha sonra A Y T'ye geçeceğim. A Y T'yi de böyle mekanik, elektrik şeklinde böyle kuvvet hareket şeklinde gruplara ayıracağım. İşte manyetizma, modern fizik gibi gruplara ayıracağım böyle. Ve arkadaşlar A Y T fiziği de bu şekilde sorular üzerinden size önemli noktaları hatırlatarak tekrar etmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir çalışma olacağına da eminim. Şimdi check-up'larla ilgili şunu da söyleyeyim. Check-up'ların bazı videoları şu anda eksik. Şimdi siz check-up'ların eğer çıktısını alırsanız, şu anda alırsanız o konular eksik olur. Ben önümüzdeki süreçte bu çıktıları tamamlayayım. Yani bu konuların çıktılarını hazırlayayım. Onları da ekledikten sonra sizlere sunum yapacağım ve çıktıları o zaman almanızı e, öneriyorum. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Benim o sonradan eklediğim konuları kırtasiyeye gidip işte üç beş lira vererek, neyse on lira bilmiyorum, vererek hani çıkartabilirsiniz. Eğer siz şu anda zaten check-up'lara başladıysanız ve ilerliyorsanız e bu şekilde de yapabiliriz. Şimdi gelelim A Y T Fizik kampında önümüzdeki hafta neler yapmamız gerekiyor arkadaşlar, bunları görelim. Canlar, kampta biz artık on üçüncü haftaya geldik ve elektrik konusu, elektrik ve manyetizma konusuna başlamamız gerekiyor. Şimdi mezun öğrencilerimiz için hiçbir şekilde başka bir şey yapmadan elektriğe dalıyorsunuz. Elektrik alan, elektriksel kuvvet, daha sonra elektriksel potansiyel enerji, bu hafta bunları hallediyorsunuz kesinlikle. Daha sonra paralel levha, kondansatör ve manyetizma ile zaten konular bitiyor. Ama on ikinci sınıf öğrencilerimiz, bu süreçte en zorlanan öğrencilerimiz on ikinci sınıf öğrencilerimiz. Çünkü sınavlar da var okullarda. Ama ben öyle tahmin ediyorum ki bu gireceğiniz sınavlar sizin son sınavlarınız olacak diye düşünüyorum. Yani ikinci dönem bir sınav daha yapılmaz gibi bana geliyor. Şimdi önümüzdeki hafta sizlerin sınavları var. Ve ben her zaman söylüyorum, okul sınavları çok önemli. Yani okul sınavlarında şimdi bütün sınavlar aynı zorlukta olmuyor. Siz de bunu biliyorsunuz. Bazı sınavlarda öğretmeniniz size çıkabilecek soruları veriyor. Bununla dola-, bu dolayısıyla kolay bir sınava dönüşebiliyor. Ama bazı sınavlarda da gerçekten çalışmanız gerekiyor. Bu gerçekten çalışmanız gereken sınav sayısının ben üçü dördü geçeceğini sanmıyorum. Yani çoğu öğretmenimiz sizlere bu süreçte yardımcı oluyorlar.
Dolayısıyla ben sizlere maalesef önümüzdeki hafta sadece sınavlara hazırlanın diyemeyeceğim. Çünkü zaman daralıyor. Yani artık e, biraz sıkışacağız. Ne yapacağız, edeceğiz. Ama önümüzdeki hafta elektriğe başlayacağız. Yani elektriksel kuvvet videolarını izleyeceğiz. Elektrik alan videolarını izleyeceğiz. Daha sonra elektriksel potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji videolarını. Yani burada bir altı yedi videoluk seri var. Bunları izleyeceğiz ve bir soru bankasından da soru çözeceğiz. Arkadaşlar ne yapın edin bunları yapın. Yani hangi gün sınavınız yoksa oturup o gün elektriksel kuvveti mesela halledin. Ertesi gün sınavınız varsa oturup ona çalışın. Ne bileyim perşembe cuma günü bunlardan birinde bir sınavınız yoktur. Oturup hemen bunu da halledin. Yani ben de isterim ki sizlere bunlara çalışmayın, sınavlarınıza sadece çalışın demeyi ben de isterim. Ama zamanımız artık daraldı yani. Artık gerçekten sonlara yaklaşıyoruz. O yüzden sizlerden isteğim bu hafta zamanınızı öyle güzel değerlendirin ki inanın başarabilirsiniz. Okul sınavlarına da hazırlanın. Fizikten bu verdiğim konuları da bitirin. Bunu bir şekilde yapın. Şimdi hafta sonu sınav diye bir şey yok. Gerekirse bunlardan atıyorum ikisini yapamadın değil mi? Şu ikisini diyelim yapamadın. Hafta sonu cumartesi günü otur bunları bitir. Pazar günü belki tekrar sınava hazırlanman gerekir. Pazartesi günü sınav varsa. Ama cumartesi günü hiçbir şeyin yok. Cumartesi gününü kendine gerekirse zehir et. Ya hiç hiç başka bir şey yapma. Ders çalış. Ara ver. İşte kahveni iç, çayını iç, ders çalış. Otur ders çalış. Otur ders çalış. sekiz saat dokuz saat ders çalış. Ama bunları bitir. Umarım size e, yani gereken uyarıları yapmışımdır. Arkadaşlar bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. iki bin yirmi bir Y K S sınavında özellikle bu M S Ü sınavından sonra yorumumu yapıyorum. Bakın normalde iki bin yirmi bir Y K S'yi ben daha zor bir sınav olarak bekliyordum. Ancak bu pandemi süresinin bu kadar uzaması ve bütün eğitimin uzaktan devam etmesi ve iki bin yirmi bir M S Ü sınavındaki soruların zorluk dereceleri bana artık şunu gösteriyor. Sizler çok zor bir sınava girmeyeceksiniz. Belirli bilgilerin ölçüldüğü bir sınava gireceksiniz ve sizin en büyük probleminiz süre olacak. Soru çözerken, deneme çözerken lütfen kendinize süre vererek çözün.
Bu ciddiyeti artık bir alışkanlık haline getirin. Yani deneme çözerken normal soru çözüyor gibi değil de gerçekten süre vererek, gerçekten deneme çözdüğünü hissederek o ciddiyetle çözerseniz sınavda da bu alışkanlığınızı sürdürürsünüz. Gençler, umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki rehberlik videosunda görüşene dek kendinize çok iyi bakmayı, hedefleriniz için çalışmayı unutmayın. Hoşça kalın.